Herkese selam arkadaşlar. Reklam değil, lütfen atlamayın. Size güzel bir haberden bahsedeceğim. Bilenleriniz bilir, 2025 yılının sonuna kadar YouTube'da 1000 abone ve 4000 saati doldurma hedefim vardı. Ve bu hedefin yarısını sizler sayesinde geçtim. Hedefime de daha hızlı ulaşmak için şöyle bir karar aldım. Kanalın para kazanma özelliği henüz kapalı. Eğer bu şartları hızlı tamamlarsak para kazanma özelliğimiz açılacak. Ve kanalın ilk 6 aylık kazancını kız çocuklarının eğitimine bağışlama kararı aldım. Bunu da zaten topluluk sekmesinden sizlerle paylaşacağım. Siz de eğer bu hayırlı işte yer alırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok özel, çok anlamlı ve bir o kadar da düşündürücü bir konuya bakacağız. Konumuz sosyal medyanın renkli simalarından Kadıköy Boğası olarak tanıdığımız Mustafa Başaran. Mustafa'yı çoğunuz tanıyorsunuz. Bilmeyenler için hemen özetleyeyim. Kadıköy Altıyol'daki boğa heykeli çevresinde çektiği videolarla, Fenerbahçe'ye olan tutkusuyla ve o eşsiz enerjisiyle milyonların gönlüne taht kurmuş bir sosyal medya fenomeni. Stadyumdaki coşkusu, gol sevinçleriyle ve samimi tavırlarıyla Mustafa adeta Kadıköy'ün ruhunu dijital dünyaya taşıyan bir simge haline geldi. Ama bugün burada Mustafa'nın hikayesini sadece övmek için değil, onun popülaritesinin nasıl bir sömürü çarkına dönüştüğünü konuşmak için toplandık. Çünkü ne yazık ki bu masum ve temiz kalpli insanın hikayesi sosyal medyanın karanlık yüzü tarafından gölgeleniyor. Hazırsanız başlayalım. Mustafa Başaran, namı değer Kadıköy Boğası. Sosyal medyada bir anda parladı. TikTok ve Instagram'da paylaştığı videolar Fenerbahçe taraftarının coşkusunu yansıtması ve o kendine has tarzıyla kısa sürede milyonlara ulaştı. Ama bu yükseliş sadece güzel anılar ve hayran kitlesiyle sınırlı kalmadı. Sosyal medya ne yazık ki aynı zamanda bir fırsatlar dünyası ve bu fırsatları değerlendirmek isteyenler Mustafa'nın samimiyetini ve popülaritesini adeta bir altın madenine çevirdi. Fenomenler, markalar, sponsorlar ve şimdi de bir film projesi. Evet, yanlış duymadınız. Mustafa'nın hayatı film oluyor. 22 Ağustos 2025'te vizyona girecek bir komedi filmi. Kadıköy Boğası'nın hikayesini anlatacak. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama işte burada durup düşünmemiz gerekiyor. Bu film Mustafa'nın hikayesini gerçekten hak ettiği gibi mi anlatacak, yoksa onun masumiyetini ve samimiyetini bir eğlence malzemesine mi dönüştürecek? Sosyal medya fenomenleri Mustafa'nın popülaritesinden faydalanmak için sıraya girdi. Kimisi onunla video çekti, kimisi onun enerjisini kullanarak kendi kanalını büyütmeye çalıştı. Ama bu süreçte Mustafa'nın sınırlarını zorlayan, onu kışkırtan, hatta bazen onun özel anlarını izinsiz paylaşanlar oldu. Mesela Testo Taylan'ın Mustafa ile çektiği videoları hatırlayalım. Testo Taylan, yani gerçek adıyla Taylan Özgüç Danyıldız, sosyal medyada viral olan isimleri ziyaret etmesiyle tanınıyor.
Mustafa ile çektiği videolar da milyonlarca kez izlendi. Ama bu videolar, özellikle ikinci video büyük bir tartışma yarattı. Mustafa'yı tekne gezintisine çıkaran Taylan, Mustafa'nın yaşadığı talihsiz bir anı, yani altına kaçırma olayını kesmeden yayınladı. Sosyal medya birden ayağa kalktı. Rezil bir içerik, zor durumdaki birinin üzerinden izlenme kasmak gibi yorumlarla eleştiri yağmuruna tutuldu. Evet, Taylan belki de bu videolarla milyonlarca izlenme aldı. Ama bu etik miydi? Mustafa'nın rızası ne kadar geçerliydi? Ailesi izin verdi diyorlar. Ailesi izin verse bile senin bunu paylaşman ne kadar doğru? Engelli bir bireyin mahrem anlarının paylaşılması, hele ki hukuken rızasının tartışmalı olduğu bir durumda ne kadar doğruydu? Mustafa ile videoları belki de bu popülariteyi değerlendirmek içindi. Ama en azından Mustafa'yı küçük düşürmek gibi bir niyeti yokmuş gibi görünüyor. Taylan, Mustafa'ya bir oyun bilgisayarı hediye etti. Tekne gezisi düzenledi, ona güzel anlar yaşattı. Ama diğer fenomenler, onların çoğu Mustafa'yı adeta bir malzeme gibi gördü. Onu kışkırttılar, onunla abone kasmaya çalıştılar, onun samimiyetini ve enerjisini sömürdüler. Ve şimdi bir film projesiyle karşı karşıyayız. Kadıköy Boğası filmi 22 Ağustos 2025'te vizyona girecek. İlker Aksum, Nurullah Çelebi gibi isimlerin yer aldığı Vista Motion ve AZT Pictures yapımı bir komedi filmi. Peki bu film Mustafa'nın hikayesini nasıl anlatacak? Onun Fenerbahçe sevgisini, Kadıköy ruhunu, samimiyetini mi yansıtacak yoksa onu bir karikatüre mi çevirecek? İşte burada içimde bir korku var. Mustafa gibi tertemiz bir insanı sosyal medyanın ve eğlence sektörünün çarkları arasında bir sirk maymununa dönüştürmelerinden korkuyorum. Mustafa 28 yaşında, Adana Yüreğir doğumlu ama yıllardır Kadıköy'de yaşayan bir Fenerbahçe sevdalısı. Çocukken geçirdiği havale ve yüksekten düşme gibi travmalar sonucu bazı sinir sistemi hasarları olmuş. Bir gözünde görme kaybı var. Ama bu engeller onun enerjisini, tutkusunu, neşesini asla gölgelemedi. TikTok ve Instagram'da milyonlara ulaşan videolarıyla Fenerbahçe'nin dijital boğası oldu. Kadıköy Altıyol'daki boğa heykeli çevresinde çektiği videolar taraftar ruhunu öyle güzel yansıtıyor ki insan izlerken gülümsemeden edemiyor. Ama işte bu samimiyet, bu enerji ne yazık ki başkaları için bir kazanç kapısı oldu. Sosyal medya fenomenleri onunla içerik üreterek takipçi kasmaya çalıştı. Kimisi onunla dalga geçti, kimisi onu kışkırttı, kimisi de onun özel anlarını izinsiz paylaştı. Testo Taylan olayında da gördük. Mustafa'nın yaşadığı utanç verici bir an milyonların önüne serildi. Peki Mustafa buna ne kadar rıza gösterdi? Engelli bir bireyin rızası hukuken ne kadar geçerli? Sosyal medyanın ne kadar acımasız olabileceğini bir kez daha gösterdi. Şimdi de bu film meselesi. Mustafa'nın hayatı komedi türünde bir filme konu oluyor. Fenerbahçe sevgisi, Kadıköy sokaklarındaki anıları, sosyal medya serüveni, bunların hepsi mizahi bir dille anlatılacakmış. Ama işte komedi filmi dedikleri zaman aklıma hep o klişe, abartılı, insanların zaaflarıyla dalga geçen yapımlar geliyor. Mustafa'nın hikayesi böyle bir muameleyi hak etmiyor. Onun samimiyeti, onun coşkusu, onun kalbi bir komedi unsuruna indirgenmemeli. Mustafa bir sirk maymunu değil. O Kadıköy'ün, Fenerbahçe'nin, hepimizin kalbine dokunan bir insan. Ama maalesef korkuyorum arkadaşlar. Sosyal medya ve eğlence sektörü bu kadar masum bir insanı bile kendi çarklarında öğütebilir. Onu kendilerine benzetebilirler. Onun o tertemiz enerjisini bir para makinesine çevirebilirler. Ve parçalanmış birinin hikayesi sadece bir eğlence malzemesine dönüşür. Onun hikayesi hepimizin hikayesi. Onun samimiyetini, enerjisini, sevgisini korumalıyız. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle Mustafa'nın hikayesine sahip çıkmalıyız. Onun samimiyetini, enerjisini, sevgisini korumalıyız. Sosyal medya fenomenlerine izlenme için her şey mübah anlayışını dayatan bu sisteme karşı çıkmalıyız. Mustafa ile video çeken herkes kötü niyetli değil. Evet, Testo Taylan gibi bazıları belki sadece onun enerjisinden ilham aldı. Ama niyet ne olursa olsun sonuç önemlidir. Mustafa'nın mahremiyeti, onuru, samimiyeti korunmalı. Film için de aynı şeyi söylüyorum. Eğer bu film Mustafa'yı bir karikatür gibi gösterirse bu hepimizin kaybı olacak. Ama eğer bu film onun Fenerbahçe sevgisini, Kadıköy ruhunu ve o eşsiz enerjisini hakkıyla yansıtırsa işte o zaman alkışlarız. Çünkü Mustafa buna değecek bir insan. Sözlerimi bitirmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Mustafa'nın nişanlım Rabia muhabbetini hatırlıyor musunuz? Sosyal medyada bu da çok konuşuldu. Meğer Rabia akrabasıymış ve aile arasında yapılan bir şaka Mustafa'nın zihninde gerçek bir nişanlılık hikayesine dönüşmüş. Bu bile onun ne kadar saf, ne kadar temiz kalpli olduğunu gösteriyor. Ama işte bu saflığı, bu temizliği korumak zorundayız. Sosyal medya onun gibi insanları yutabilir. Onun hikayesini bir eğlence malzemesine çevirmemeliyiz. Mustafa, Kadıköy Boğası bizim boğamız. Onun hikayesi hepimizin hikayesi. Onu koruyalım. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, bu podcast'in sonuna geldik. Mustafa'nın hikayesi, sosyal medyanın ikiyüzlülüğü, etik tartışmalar ve yaklaşan film projesi üzerine konuştuk. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mustafa'nın hikayesi hak ettiği gibi anlatılabilecek mi? Yoksa sosyal medya ve eğlence sektörü onu bir sirk maymununa mı çevirecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. 2025 yılının sonuna kadar kendime 1000 abone olma hedefi koydum ve şu an 690 aboneyiz. Sen de benim için değerli olan o 1000 kişiden biri olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak, günün ve haftan güzel geçsin.